Üniversite bile en azgın yıllar diyor. Aziz ben Erzurum'da var ya. Neyse konuşmayayım, klip alırsın. Hobele hobele. Haydi boşa mı kalktık hobele la.
Bir anda bir şey unuttum diye gelmesin diye. Yok işte şemsiyesini unutmuştu, onu şey yaptı. Tam kapıyı kapatıyordum suratına. Yürü git lan diye. Arkadaş neyse klip alırsınız da bir şey demeyeyim. Kapıyı kapatıyordu arkadaşlar. Amerikan dublaj çalışkan abi diyor. Az önceki mi? Güzeldi o. Seni lanet olası pislik.
Melisa bebeğim, şu kayalardan atlarım Melisa'ya.
Abi ne diyor? Abi bunu oku. Melisa benim bir tane.
<laughs> Klip.
Oğlum okudum bayağı ya.
Klip.
Oğlum siz oğlum bunlar benim kızın gerçekten eline meline girer bak beni oyar ha. Oğlum çok kötü aldılar ya.
Melisam benim bir tanem diye.
Yasak.
Melisam benim bir tanem diye şimdi çıkacak abi klip.
Ya oğlum yapmayın ya. Oğlum Aziz nasıl intikam alıyor?
Ben son kez bir şey söyleyeyim.
Müco yapıştır şeyi.
Ben son kez bir şey söyleyeyim mi?
Yapıştır.